B T V ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Galatasaray Süper Lig üçüncü haftasında deplasmanda Kayserispor'la karşılaşıyor. Karşılaşmasının ilk yarısında Eren Elmalı'nın atmış olduğu golle Galatasaray ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı. Devre arasında The Futbol'la Bışar'la beraberiz. Bışar, yayına hoş geldin.
Hoş bulduk. Başlarken herkesten ricamız yayınımıza like atması ve tabii ki kanalımıza abone olması.
Bışar, ilk yarıyı nasıl değerlendiriyorsun? Senin için e, ilk yarı nasıl geçti? Galatasaray adına Barış Alper'in eksikliğini yaşadı mı Galatasaray? Ne düşünürsün?
Şimdi valla sevgili Samet şunu söyleyeyim. Ee, bir sesleri hemen kontrol edelim. Onun üzerine de konuşalım arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlarımın sesle ilgili bir şeyi var. Ee, şimdi Galatasaray adına ilk yarıda maça başlarken bir defa e, Yunus'un ara paslarla daha dakika beş Sane Yunus işbirliğinin nereye doğru gideceğini biz çok iyi görmeye başladık. Daha dakika beşte Yunus alver yapıyor ve bakıyoruz bir anda e, şeyin e, sen söyle adını. Yunus ve Sané'nin oradaki işbirliğiyle kaleye doğru gidiyorlar ve o bağlantıyı çok iyi kullanıyorlar. Dakika sekizde Torreira böyle bir boşluk buldu, geldi. Yine alıştığımız uzaktan şutlarından birini vurdu ama top direkten döndü. Dakika yirmi üçte Abdülkerim bir hata yaptı. Topu ayağından kaçırdı. Ramazan aldı. Çok iyi götürdü, bir orta yaptı ama Apindango'ya, Apindango'ya diyorum. Opoko iyi, iyi vuramadı.
Obako.
İyi bir vuruş yapamadı ne yazık ki. E, dakika yine yirmi beşte bu sefer Yunus orta sahadan aldı. Yaklaşık böyle bir yirmi metre çok iyi götürdü driplingle. Geçen sene de benzer bir gol atmıştı hatırlarsan. Ama ne yazık ki bu sefer kötü vurdu. Bu sefer dakika yirmi yedide Sané çok iyi aldı. Yunus'a verdi. Yunus çok iyi iade etti. Ama çaprazdan dar açıdan Sané topu dışarı çıkaramadı. Baktığımız zaman Kayseri'nin bir pozisyonu vardı dakika otuz gibi yine. Günay tam bir libero gibi geldi ve topu aldı orada. Günay'ın orada güven verdiğini bir kez daha gördük. Bir pozisyon var Samet, bence maça damga vuran pozisyonlardan bir tanesi de o. O da ne?
Kayserispor'un mu?
Top havada, Osimhen çıktı. Orada el dediler, bence asla el yok.
Yok yok.
Göğsüyle aldı, çevirdi, vurdu. Hakikaten deyim yerindeyse bir PlayStation golü gibi bir şey oluyordu. Dakika otuz altıda Joe Mendes çok iyi getirdi. Dibe kadar indi. Kaleciyle neredeyse baş başa kaldı. Ama Günay topu aldı ve oyunu hızlıca, işte akıllı oyuncu, işte libero gibi oyuncu dediğimiz tam olarak bu. Topu çok akıllı bir şekilde Yunus'a verdi. Yunus da tıpkı geçen sene olduğu gibi yaklaşık altmış metre topu sürdü. İki kişiyi çalımladı. Leroy Sané'ye çok iyi bıraktı. Aldı, at dedi. Leroy Sané ise yine talihsizlik atamadı.
Fakat dönen topu Eren Elmalı çok iyi vurdu ve Galatasaray bir sıfır öne geçti. Şimdi baktığımız zaman ilk yarıda, ilk yarının devamında yine bakıyorum notlarıma. Ha, evet. Bir pozisyon var. Yine Leroy Sané, Yunus birbiriyle ikiye birlerle getirdiler.
Sané'nin var yine.
Sané'ye verdi Yunus. Sané'ye verdi, özür diliyorum. Gabriel Sara ceza sahasının hemen önünde vurdu. Top ne yazık ki çok az farklı dışarı gitti. Ardından Leroy Sané kenarda bir pozisyonla inanılır gibi değil. İki kişi öyle bir geçti ki hakikaten dilini ısırırsın. Çizgiye kadar indi ama çok zayıf bir şekilde dışarı çıkardı. Son olarak da Kayserispor'un böyle bir cılız atakları var. Osimhen'in son dakika bir sıfır inip çıkarması var. Ama ilk yarıya baktığımız zaman Galatasaray hak ettiği şekilde ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı sevgili Samet.
Arkadaşlar anlık olarak dokuz biniz. Lütfen yayınımıza beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım. Desteklerinizi bekliyoruz bu konuyla ilgili. Beğenilerinizi bekliyoruz. Galatasaray Kayserispor maçının devre arasındayız. Bışar, Jakobs'u nasıl değerlendiriyorsun? İleri uçta Eren'le değişmeli olarak oynuyorlar aslında. Bir Jakobs ileri gidiyor, bir Eren ileri gidiyor. Sence o noktada Galatasaray'da bir aksama görüyor musun? Bir Galatasaray'ın bitiriciliğini ya da yaratıcılığında bir sıkıntı yaratıyor mu orayı? İkinci yarıda bir Zaniolo hamlesi gelir mi?
Samet çok iyi, çok iyi.
Çünkü o kanattan çok etkili olamadı ama gol de garip bir şekilde oradan geldi.
O kanattan geldi. Samet, seni tebrik ediyorum.
Eren'in tamamlayıcılığından geldi.
Son yıllarda birlikte yayın yaptığımıza başladığımızdan beri en iyi sorularından birini sordun. <laughs> Neden?
Neden abi?
Hakikaten de orada Eren ve Jakobs ikilisi, ikisi de sol ayaklı ve ikisinin de sağ ayağa dair hiçbir fikri yok.
Hı.
Yani içeriye doğru, sağa doğru kıvrılmaya dair hiçbir fikri yok. Sakın bana Eren bir önceki haftaki golünü sağ ayakla attı demeyin. Bugün de sol ayakla attı. Bu arada yani sol bekten sezon başı iki gol yazdın mı kenara?
Tabii yazdın abi. Evet, değerli.
Attın mı cebe? Bak üçüncü hafta ikinci gol. Mükemmel iş. Tamam mı? Şimdi sevgili Samet, hem Jakobs hem Eren orada işin tamamen büyük e, kısmı artık üretkenlik kısmı ne yazık ki Sané Yunus üzerinde kaldı. Yani Galatasaray solda da üretkenlik anlamında bir şeyler bulsa çok çok fark yaratacak pozisyon aklına getirmiş olur işi. Ama tabii orada da hoca yapmış olduğu şey şu Samet. Hoca forma adaletine inanıyor. Forma adaletine hazırlık maçlarında Jakobs'la Eren'i denedi. Salzburg maçında özellikle. Ve diyor ki hoca, orta saha oyuncuları kadar Jakobs'la formda. Ben Jakobs'u bir anda silemem. O yüzden ben hocanın forma adaleti anlamında da Jakobs'a bu şansı vermesini takdirle karşılıyorum. Fakat bir, ikinci bir şey daha var. Kayserispor'un en güçlü kanadı Ramazan ve Gökhan Sazdağ.
Evet.
O kanadı da iki bekle kapatarak aslında bak tabii ki kilitliyorsun, bravo.
Kilitliyorsun rakibini.
Ki Ramazan bile buna rağmen geldi, iyi orta yaptı. Oradan kenardan bir köşe vuruşu yaptı. Frikik vurdular. Günay son anda kurtardı. Yani demek istediğim şu. Aslında hem forma adaleti hem de orada Galatasaray'ın Kayserispor'u kitleme noktası. E, ataklarda oyunda nereden ağırlıklı olarak geldi? Sağ taraftan Sané ve Yunus.
Sağ ve orta diyelim.
Yunus Akgün'ü gerçekten kutluyorum. Canım kardeşim benim.
Seninle gurur duyuyorum. Böyle bir haftada Galatasaray'ın böyle bir performansa çok ihtiyacı vardı. on numarada slalom yaptı. Yani şunu görünce yani Sané mi on numara giymeli, Yunus mu giymeli çok emin olamıyorum.
Sané de Yunus da mesela pozisyon aldığında Bışar ileriye doğru driblingleri çok iyi yapıyor ve bugün bence çalım oranı ikisinin de çok yüksek. Hani Kayserisporlular futbolcuların başını döndürdü ikisi de. Ben de yayın önünde söylemiştim ee, Gökhan abiye. Yunus Akgün'ün bugün Galatasaray'la ispat etme maçı abi.
Tam da öyle oldu.
Barış Alper'in bu kadar sallantıda olduğu, Galatasaraylı'nın sallantıda olduğu noktada Yunus Akgün çıkacak abi. Bugün ya asistlerini yapacak ya gollerini atacak. Onun için çok değerli bir maç ve çok da iyi oynuyor. Lemina'nın eksikliğini Galatasaray hissediyor mu sence Bışar? Torreira ve Gabriel Sara. Gabriel Sara'nın da bir sarı kartı var. Pozisyon e, ikinci yarının sonlarında Miguel Cardoso ile bir e, karşılıklı pozisyon eşliğinde ikişer sarı kart gördü ikisi de.
Evet.
Ne düşünürsün? Lemina'nın eksikliği de Galatasaray orta sahasında birazcık e, sıkıntıya soktu mu? Çünkü Kayserispor çok bir anda ileriye çıkıyor ve futbolcuları e, rakibi sadece Sanchez karşılıyor.
Ben
Lemina normalde Lemina olurdu orada. Şu anda Sanchez var.
Sanchez karşılıyor, hatta Günay karşılıyor. Orada ya Galatasaray topu öyle bir noktaya getiriyor ki Samet oyunu kurmak istediği zaman. yirmi metreye de oynanıyor neredeyse futbol.
Evet.
Yani yirmi otuz metre arasında Kayserispor kapanıyor da kapanıyor, kapanıyor da kapanıyor. Her çıkmaya çalıştığı zaman Davinson alıyor, Sané alıyor. Ben hani Lemina'nın çok eksikliğini hissetti diyemem Galatasaray. Çünkü yani Sara Torreira da oldukça kaliteli isimler. Tabii ki de Davinson'un orada biraz daha ön libero gibi hareket ettiğini stoperin dışında da ama Abdülkerim'de de benzer bir şey görüyoruz. Yani Abdülkerim sol çizginin orada top kaptırdı bir ara.
Tabii.
Yani bu stoper ikisi de. Bu Galatasaray'ın stoperle, stoper hattının en önemli özelliği. Her ikisinin de çok fazla önde oyun içerisinde dahil olması, oyuna kurulması, oyunun kurulumuna dahil olması. Çok en önemli özelliklerinden ikisi bu. Bu e, iki stoperinde. Dolayısıyla ben Lemine'yi Galatasaray aradı diyemem. Ama Sané ve Yunus işbirliği gerçekten muazzam kere muazzam bir şey. Kalite kere kalite bir şey. Burada şunu gördük aslında Samet. İki kaliteli ayağı yan yana yaptığın zaman, yan yana koyduğun zaman ortaya bambaşka bir güzellik çıkıyor.
Tabii.
Ha diyeceksin ki Sara kaliteli değil mi? Hayır, Sara kaliteli. Ama Yunus ve Sané kadife bilek bunlar.
Çok iyi, çok iyi.
Kadife bilek ve al ver, al ver. Korkunç bir uyum var o. Hocanın bence bundan sonra Barış dönse de dönmese de bana kalırsa bu uyumu asla unutmayacağını düşünüyorum ben. Yani çizgiyi Sané'ye kullandırayım. on numarada Yunus zaman zaman sırtı dönük topu alıyor. Zaman zaman geli, topu aldığı gibi dönüyor. Dribling yapıyor. Zaman zaman aldığı gibi pas veriyor. E, Leroy Sané ile korkunç ikiye bir yapıyorlar. Yunus bekliyor. Sané'ye servis yapıyor. Sané gidiyor. Yunus açı veriyor. Yunus topu geri alıyor. E, Osimhen burada çok rahat. Yani ben sana bir şey söyleyeyim. Bu akşam Galatasaray'ın önümüzdeki maçlarına ilişkin çok önemli bir projeksiyondu.
Tabii.
Nasıl? Artık Galatasaray'ın on numarası Yunus.
E, sağ ön tarafı Sane. Sol önde ya Barış oynayacak, ya Zaniolo oynayacak, ya maçına göre Eren Jakobs gitgelli oynayacaklar. Ama ben, ben acaba şunu dener mi hoca diye de beklemiyor değilim. Bir oyuncu değişikliği değil de bir oyun değişikliği. O da ne? Hatırlarsan Galatasaray Sivas karşısında on kişi kalınca Jakobs sol beke geçmişti Samet.
Evet.
Acaba hoca Şalai'yi sol öne, Jakobs'u sağ beke atsa Galatasaray üretkenliğini biraz katkı sağlar mı?
Ters ayak olacak Jakobs orada ama.
Ya Sané Jakobs da değiştirebilirsin. Şey, Sané Şalai'yi alıp de- değiştirebilirsin. Yani
Sane Şalay değişmez abi.
abi Şalai'yi sağ öne, Sané'yi sol öne, Jakobs'u sağ beke.
Ha tamam, Jakobs'u sağ beke.
Aynen.
İşte Jakobs çok sağ, hani ters ayak kalacak orada benim e, aklımdaki soru o. Arkadaşlar anlık olarak dokuz bin beş yüz kişiyiz. Lütfen yayınımıza beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım. Şu anda YouTube'un en çok izlenilen devre arası programlarından birindesiniz. E, bize desteklerinizi esirgemeyin. Bışar, sana iki sorum daha var. Birisi Galatasaray'ın ileri ucu Osimhen'le ilgili, birisi de Günay'la ilgili. Günay'dan başlayalım. Günay'ın bir sıfırdan sonra kurtarmış olduğu çok kritik iki kurtarış var. Bir kurtarış var. Birinde de gitti ortaya çıkarken çok güvenli bir şekilde aldı. Bir pozisyonla da e, Kayserispor'un forvetiyle karşı karşıya kaldı. Futbolcu bir ön liberoydu. Gitti topu aldı. Dün e, İrfan Can Eğribayat'ın kendi kapattığı köşeden yediği golü, golün ardından Günay kendi kapattığı köşe yine tekrardan ama daha zor bir açı. Hem de doksana giden pozisyonunda topu çok iyi bir şekilde çıkarttı abi. Yani Günay şu anda iki maç clean sheet ve yarım kırk beş dakikada clean sheet'i var Günay'ın.
Abi
Günay'la ilgili ne düşünüyorsun?
Galatasaray'ın genel olarak gol yemesi çok çok zor. Onu söyleyelim. Ama Günay'ın da kalede olduğu süre boyunca güven verdiğini herkes biliyor ve herkes takdir ediyor bana kalırsa. Yani bütün Galatasaray taraftarı da mesela milli takıma çağrıldı mı Günay?
Yok. Ama Güney milli takım için sanırım bir e, çağrılmama durumu engeli var mı diye bakacağım.
Abi daha yok, hiç, hayır hiçbir engeli yok. Hayır hiçbir engeli yok. Günay'ın hala milli takıma çağrılmıyor olması bence çok büyük bir soru işareti.
Türkiye A iki milli takımında dört gol, dört maç oynamış sadece zamanında.
Yok yok hiç hayır A, A milli takımla ilgili bir problem yok.
Yok, A milli takım yok.
A milli kat, takım kadrosu açıklandı mı Samet ya?
Ee, Eylül'de, yani Eylül'ün başı gibi açıklanır. Yok, daha açıklanmaz.
Açıklanmadı daha canım. Ben şu ankini diyorum. Ya. Hayır. Şu anda ben Günay'ın mesela abi Mert'in de önünde görüyorum, Uğurcan'ın da önünde görüyorum. Bak Günay'ın A milli takımın oynayacağı İspanya ve Gürcistan maçları mıydı?
Evet.
Her ikisinde de ilk on bir oynaması lazım.
Altay'ın önünde mi?
Altay Manchester United'da oynuyor da yani çok iyi maçlar çıkarmıyor ki Samet. altı iki Altay'ın önüne de kaleci aldılar. Bugün sen kendin bana söyledin bak Altay'ın önüne kaleci aldılar diye.
Evet. Lamers'i aldılar.
Bravo. Yani dolayısıyla ben orada Galatasaray'ın kalecisi Günay'ın güven verdiğini milli takım havuzunda da artık karşılık görmesi gerektiğini düşünüyorum.
Osimhen. Osimhen Bışar. Yayınımız sona erecek. Hemen hızlı hızlı yorumlara devam edelim. Osimhen.
Bence süper chatleri okuyalım.
E, onları okuyacağım. Ve Osimhen'i de değerlendirelim abi. Osimhen çünkü e, bir pozisyon, iki pozisyonu vardı Osimhen'in. E, göğsüyle indirip döndüğü iki şut var. Birisinde dediğin gibi el e, neticesinde İptal edildi ama o maçta mesela Elliott'u kornerden dönse Galatasaray gol atsa ne olacak abi?
Abi çok başka şu çok başka bir seviye Osimhen Samet. Yani çok üzerinde daha hazırlık kampı görmedi daha, ona rağmen çok istekli, arzulu, tutkulu, önü çok açık yine.
Ama onda da bir tıkanıklıklar.
Bak iddia ediyorum kırka yine yaklaşır.
Hemen süper chatlerimizi okuyalım. Young Wolf Bronze grubun hoş geldin. Young dört yüz on beş, İlkay Mertens Schneider tipi oyuncu biraz bariz eksik. Selahattin, Lokomotif'in kıvılcımlar hissettiriyor. üç dört maça Lokomotif hız alacak beyler. Çok iyi hissettiriyor demiş.
Ben ben mesela Yunus'un sekiz numarada, şey on numarada herhangi birine ihtiyaç hissettirdiğini düşünmüyorum.
Olcay Keskin, Jakobs iyi diyen Bışar abi acaba vasat Jakobs'unu ve sahada gezen yan pasçı Saras'ını beğenmiş mi? on numara oyun kurucu eksik bu takımda. Merih Derinsu iyiyiz çok daha iyi olacağız demiş.
Ya arkadaşlar Yunus'u Yunus'u görmüyor musunuz? Yunus on numarada sanat yaptı.
Tabi.
Ben anlamıyorum ki yani.
Tabi son zamanlarda en iyi bir on numara performansı diyebiliriz ya.
Tabii.
Ogzo futbol kontra öyle yapılmaz böyle yapılır dedik resmen. Aynen öyle. Oktay Demir, Bışar Çakar'la konuştu mu bugün gelecek mi demiş.
Bugün zaten planlamamızda Ahmet Çakar yoktu arkadaşlar.
Murat Erol teşekkürler. Murat Yağcı, Bışar Bey menajer tanıdığınız varsa lütfen iletin. Barış Fenerbahçe kuklası menajerini değiştirmedikçe transferine izin verilmeyecek. Engin, Yunus ve Sané'nin birbirine yavaş yavaş alışıyor olması çok güzel. Yedekleri getirelim. Sané kalitesi biraz daha risk alması lazım. Barış on yıl çalışsa verkaçları yapamaz. Umut sıfır üç otuz üç sağ bek ve sol stoper orta saha lazım. Burak Taş selam, iyi yayınlar. Bışar Özbey yolun açık olsun.
Allah razı olsun.
Kafana şapkadan başka bir şey takma. Sen kendin markasını unutma. Arada şampiyon, bu arada şampiyon Galatasaray demiş.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Serkar Demirdöğen, Bışar Osimhen'in el pozisyonu ne diyorsun? El değil. Gattuso Kayserispor yaslanmaya çok iyi çalışmış. Bir kez çıktılar cezalandırdılar. Merih Demirsu, Chat Kerene olmuş. B T V'nin umru mu? Bışar bir motal demiş. Onur Yıldırım, Abdülkerim Knockout, Eren Jakobs ikilisi bir daha denenmemeli. Sane aşkı Yunus'u da bitirecek. Zaten Sane bitmiş. İki top, ikisi de Osimhen'e asist olacak. Yani olumsuz sonuç, acil sağ bek lazım. Alparslan Demiray bu takımı Şampiyonlar Ligi'nde öperler. Transfer şart. Engin Sara'nın kartı yanlış. Osimhen'in eliyle alakası yok. Hakemler bu sezonda talimatı almışlar. Biz maç önünde konuştuk Gökhan abiyle. Ee, ilk hayatımda ilk defa duyduğum bir hakem var vardı. Olcay Keskin, Osimhen'in gibi forvetim var. Bir tane top atamıyorsun demiş.
Daha çok beslenmeli Osimhen. Ben ikinci yarı gol atacağım.
Bunu sen mi söylemiştin?
Neyi?
Geçen sene. Osimhen gibi, Icardi gibi forvetim var, top atamıyorsun. Bunu sen söylemiştin galiba ya.
Söylemiş olabilirim ya.
Geçen sene.
Atma, bir maçta atamamışlardır, ona kızmışımdır yani.
Geçen sene, geçen sene net hatırlıyorum. Bir yedekler ekranlarda Bışar, yedeklerden oyuna bir hamle gire gelir mi yoksa ikinci yarı böyle devam eder?
Vallahi Samet Hoca Zaniolo'yu bir oyuna atacaktır altmış gibi falan. Orada Jakobs'u çıkarttırıp o şekilde oyun nereye gidiyor görecektir. Yelert'e bugün süre vereceğini düşünüyorum.
Icardi'ye yine on dakika muhakkak süre vereceğini düşünüyorum. Geri kalan artık hani Ahmet olur, Arda Ünyay olur. Duruma göre değerlendirecektir. Belki bir Saray'ı alabilir, Kaan Ayhan'la değiştirir. Onun da sebebi kart olması sebebiyle dinlendirmek maksatlı olabilir. Ama ben e, dakikalar ilerledikçe mesela bir Jelert'i yine atmasını, ısındırması gerektiğini düşünüyorum.
Ee, başka süper chatimiz var mı abi? Bir bakalım. Yok sanırım. Ya varmış. Yok. Yokmuş. Evet arkadaşlar, maç sonunda tekrardan sizlerle beraber olacağız Sözde Futbol'da.
Ben yine, yine hatırlatma yapayım Samet müsaadenle. Lütfen abone olun. İzleyenlerimizin hala yarısından çoğu bizim abonemiz değil. O yüzden buradayken hemen abone ücretsiz, tek bir tuşa basıyorsunuz ve abone oluyorsunuz arkadaşlar.
Bışar Özbey ve Gökhan Dinç bizlerle beraber olacak Sözde Futbol'da. Ben de sizlere yardımcı olacağım. Maç sonunda yaklaşık elli dakika sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.